Merhaba arkadaşlar. Yine güzel TYT sorularıyla beraberiz arkadaşlar. Birinci soruya bakalım. Yine tablo var. Tabloyu okuyoruz bakın. Yine ikinci soruda da aynı şekilde arkadaşlar. Burada da katlama sorusu var. Bakın en meşhur soru tipleri bu. Yalnız şu birinci soruya dikkatlerinizi çekiyorum. Çok önemli bir soru arkadaşlar. Çünkü açı kenar bağıntısı sorusu. Hem karelerin alanları verilmiş. Buradan açı kenar bağıntısını bulacağız arkadaşlar. Evet, bakalım birinci soruda ne diyor? Yandaki şekilde BCE dik üçgendir. Burası bir dik üçgenmiş arkadaşlar. Yani dik üçgen vermesinin sebebi, hikmeti şu kenarın arkadaşlar daha büyük olduğu zaten şu şeyden belli olacak. ABCD ve CEFG karelerinin alanları sırasıyla 36'ymış. Şunun alanı arkadaşlar 36. Bunun alanı da 100 santimetre kareymiş arkadaşlar. Dolayısıyla bunlar kare olduğu için burası 6'dır. Burası da arkadaşlar kaçtır? 10'dur. Peki bunları da yazdık. Şimdi sevgili arkadaşlar bu dik üçgen dedim ya. Dik üçgen verilmesinin sebebi, hikmeti şuradaki açının arkadaşlar, şuradaki açının dar açı olduğu. Burası kesinlikle dar açıdır. Ya 90 da olamaz, 90'dan büyük bir açı da olamaz. Onun için. O zaman sevgili arkadaşlar şurası bir geniş açı mıdır? Şurası bir geniş açıdır. Peki. Şurası geniş açı sevgili arkadaşlar. Şimdi bakalım. DGHK karesinin, şu karenin bir kenarının uzunluğu santimetre cinsinden bir doğal sayı olduğuna göre. Yani biz A diyelim buna arkadaşlar. Kıymetli arkadaşlar buna A diyelim. Uzunluğu santimetre cinsinden bir doğal sayı olduğuna göre D, G, A, K, D, G, H, K karesinin alanının alabileceği kaç farklı değer vardır arkadaşlar? Yani kaç farklı değer vardır dediği için arkadaşlar burada işin içine ne giriyor? Açı kenar bağıntılar giriyor arkadaşlar. Şimdi bakıyoruz. Şu üçgenimize bakıyoruz arkadaşlar. Orada şöyle bir üçgenimiz var mı? Evet var. Şurası A. Şurası arkadaşlar geniş açı. Şimdi ilk etapta bizim A'mız kıymetli arkadaşlar 16 ile 4 arasındadır. Bunu bilelim. Bizim A'mız geniş açıyı görmeden üçgen Eşitsizliği kuralından 16 ile 4 arasındadır. Yani bir kenarın uzunluğu diğer iki kenarın toplamından küçük, farkından büyüktür. Bu bir. Demek ki A'mız 16'dan küçük olacak, 4'ten büyük olacak. Peki. Fakat burada geniş açı dediği için, bakın burası geniş açı dediği için şöyle bir şey yapıyoruz. Geniş açılı olduğu için geniş açının karşısındaki kenar en büyük kenardır. En büyük kenardır. Ve karesi, A'nın karesi 10'un karesi ile 6'nın karesinin toplamından büyük olacaktır. 90 derece olsaydı hipotenüsün karesi dik kenarların kareleri toplamları olacaktı. Yani Pisagor bağıntısı olacaktı. Ama geniş açıysa daha büyük olacak arkadaşlar. Dolayısıyla A'nın karesi buradan 136'dan büyük olacaktır. Şimdi A'nın karesi 136'dan büyük, A da 16'dan küçük. Ne olabilir? Kareleri 136'dan büyük olan sayılar 12, 13, 14, 15, 16 olamaz. Çünkü 16'dan küçük olacaktır. Bakın kaç adet oldu? 4 adet oldu. Demek ki karesinin alabileceği, bu karenin alabileceği kaç tane farklı sayı vardır arkadaşlar? Değer vardır. Kaç farklı değer vardır? 4 tane farklı değer vardır arkadaşlar. Geldik ikinci soruya. Bu da yeni nesil soruların en meşhurlarından katlamalı soru kıymetli arkadaşlar. Yani bu soru kritik bir soru. Buna dikkatlerinizi çekiyorum. Yine MEB'in kazanım testlerinde de var arkadaşlar bunlar. Yani her zaman dediğim gibi görsel efektler yoğunlukta, okulunu anlıyoruz. Diğer konularla ilgili temel bilgileri kullanıyoruz. Konuları biliyoruz. Grafik ve tabloları okuyoruz. Ve analiz ediyoruz. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Buradan soruların çözümüne gidiyoruz. Bu saydığım maddeleri yapan arkadaşlar da ne yapıyorlar? Sınavlarda başarılı oluyorlar arkadaşlar. Siz niye başarılı olmuyorsunuz ki? Şimdi bakalım. Şekil 1'de verilen ABCD yamuğu biçimindeki kağıt DH doğrusu boyunca, en önemli yer burası. DH doğrusu boyunca, şu boyunca kelimesini sık sık duyuyorsunuz, görüyorsunuz. Boyunca katlandığında. Şimdi kıymetli arkadaşlar, en önemli yer burası işte. Şu DH doğrusu boyunca katlanmak demek, bu DH orta dikme demektir. Orta dikme nedir? Orta dikme ikizkenar üçgende tepeden tabana indirilen dikme demektir. Tepeden tabana indirilen dikmemiz tabanı ne yapar? İki eşit parçaya böler. Açıortay olur, kenarortay olur, yükseklik olur. O zaman bu DH boyunca katlandığı zaman A, A üssüye geldiği için A üssü ile H 5'miş. Yani şurası 5'miş. Burası 5 ise burası da ne olur? 5 olur. Peki. Bir şey daha vermiş. Bakın A üssü D BC'ye paralelmiş. Bunlar paralelse kıymetli arkadaşlar burası da nedir? 13'tür. Bakın tanıdığımız bir üçgen bize el sallıyor. 5, 12, 13 üçgeni. Yani bu ne demektir? Burası 12 demektir. Peki. Burası 13 ise A üssü D 13 ise burası da 13 demektir. Bu bir ikizkenar yamukmuş kıymetli arkadaşlar. İkizkenar yamukta ne yapıyorduk? Şuralardan dikmeleri indiriyoruz. Bakın buralardan dikmeleri indiriyoruz. Burası 5 ise bakın burası 5 ise burası da nedir? 5'tir. Şurası 12'dir. 5, 12, 13 üçgenler burada bakın nedir? Birbirlerine eşittir. Bunlar aynı üçgenlerdir. Dolayısıyla burası da 7 ise burası da 7 aşağıya gelir. Şimdi alana geçelim. Alan neydi? Alan formülümüz neydi? Kıymetli arkadaşlar. Yamuğun alanı da çok önemli bakın. Yamuktan soru çıkarsa yamuğun alanından çıkar. Böyle bir soru çıkar. Katlamalı bir soru çıkar. Yamuğun alanına ya da yamuğun alanını verir. Katladığımız yerin uzunluğunu sorar. Şimdi alan ABC neydi? Alt taban artı üst taban çarpı yükseklik bölü 2 idi. Alt tabanımız ne? 17. Üst tabanımız ne? 7 çarpı yükseklik 12 bölü 2. 2 ile 12 sadeleşti 6. 17 ile 7'yi topladım 24. 24 ile 6'yı çarptım 144 santimetre kare olur kıymetli arkadaşlar. Geometri doktorunu takip etmeye devam edin. Abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.